Bu e, pandemi sürecinde başta olmak üzere bisikletli ulaşım e, çok daha önemli bir hale geldi. Hem dünyada hem ülkemizde. Pandemi nedeniyle ara vermiş olduğumuz isbike paylaşım sistemimiz e, bu yeni dönemimizde tekrardan e, hizmete açıldı bir Haziran itibariyle. Şu anda isbike sistemimizde Anadolu ve Avrupa olmak üzere toplam yüz kırk beş aktif durağımız var. Avrupa yakasında Avcılar'dan Yenikapı bölgesine kadar Zeytinburnu ilçesinde, Anadolu yakasında ise Kadıköy'den e, Tuzla'ya kadar, e, Tersane girişine kadar çok geniş bir alanda aslına bakarsanız İstanbul genelinde hizmet vermekteyiz.
Daraldık hepimiz evde gerçekten. Bugün çıkalım dedik, öyle bisiklet kiralayalım dedik. Gerçekten iyi geldi.
Bisikletlerimizi e, mobil uygulamamız üzerinden, Android ve e, iOS uygulaması üzerinden indirerek e, kullanabilirler.
Güzel, kullanışlı, sade, kolay bir şekilde bisikletimi kiralayabiliyorum. Hafta sonları özellikle sık sık geliyorum. İstediğim yerde kiralayıp istediğim yere koyabiliyorum.
Pandemi döneminde gerekli önlemlerimizi ve dezenfektasyon çalışmalarımızı belediyemizin ilgili kurumlarıyla İŞTAÇ başta olmak üzere yapmış bulunmaktayız. Şu anda e, bisiklet seferlerimize yeniden hem kademe merkezlerinde, tamir e, merkezlerinde hem de sahada bisikletleri dezenfekte ederek arkadaşlarımız çalışmalarını yürütmektedir. Kendi kişisel sağlığını ve toplum sağlığını düşünme açısından gerek spor olarak gerekse bir ulaşım aracı olarak bisikleti tercih etmelerini öneriyoruz ve tavsiye ediyoruz.
Güzel. Kullanıyoruz bir seneye yakındır. Karantinadan sonra kullanmaya başladık tekrar.
Genellikle kiralıyoruz boş olduğumuz zamanlarda. Keyifli oluyor, eğlenceli oluyor. Güneşli havada arkadaşlarla falan. Hem zayıflamış oluyoruz, spor yapmış oluyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.